Sevgili İkizler Burcu dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nisan ayı e, burçlar üzerinden e, tarot açılımlarınız için bir aradayız. İkizler Burcu dostlarım, e, Nisan'da neler bekliyor? Şöyle bir e, ufacık bir e, birkaç not düşüp hemen e, açılımıma geçeceğim. E, yöneticiniz Merkür, e, karşıt burcunuz olan arkadaş, eş, dost, iletişim e, evinizde. Dolayısıyla bu konularla ilgili yoğun bir iletişim trafiğiniz hala hazırda da vardır ve bu devam edecek. E, geçmişte kalan karmik eşler e, tekrar gelebil- gelebilir. E, özellikle ayın ikinci yarısı, e, bundan bahsetmek istiyorum sizlere. E, para konularına birazcık e, dikkat etmenizde fayda var. Hani bir yirmi üç Nisan'a kadar özellikle e, Mars burcunuzda malum. E, onun dışında e, size not olarak e, biliyorsunuz her ay olduğu gibi e, bu ayda e, Nisan ayında da bir yeni ay ve bir dolunay var. E, sizin yeni ay e, Koç burcunda ikili ilişkileriniz e, özellikle hani on birinci evinizde vurgu yaptığı için on birinci evinizde bir e, dönüşüm söz konusu arkadaşlar. Hem de çok güçlü bir dönüşüm. E, yeni motivasyonlar, yeni hedefler, yeni yön, yol bulma açıkçası e, konuları çok gündeminizde olacak. Ne zaman? Yeni ay Koç burcunda on ikisi on üçü civarı diyelim. Tabii ki yeni aylar ve dolunaylar üç beş gün öncesi ve sonrası da enerjilerini koruyor bu arada. Bunu da belirtmek isterim. Aynı zamanda ikili ilişkilerinizde de tabii ki bir vurgu yapıyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Onun dışında ay sonunda e, bir dolunay var. yirmi altısında e, Akrep Burcu'nda bir dolunay. E, bu e, altıncı evinizde arkadaşlar. Çalışma, sağlık e, evinizde. E, o yüzden de e, bu sizin rutininizi değiştirebilir dostlarım. Yani şu ana kadarki bütün e, birçok alışkanlığınızdan, birçok e, rutin e, davranışınızdan, rutin gündeminiz bir anda yön değiştirebilir. E, zaten bu yıl ikizler için değişim yılı. Yani köklü değişimler e, için oldukça etkili bir yıl. Yıl geneli de öyle zaten. Ama altıncı evinizde sonuç, karar ve netleşme söz konusu olacak altıncı ev konularınıza. Bu bir iş konusu da olma ihtimali var arkadaşlar. İşinizle alakalı günce, günlük e, davranışlarınız, günlük rutininizle ilgili olabilir. Evcil hayvanlar, eviniz, e, sağlığınızla ilgili olabilir. O yüzden bu konulara e, akrep e, enerjisi vurgu yapmakta. E, onun dışında e, ay sonu, tabii ikinci yarı bu etkileri görmeye başlayacaksınız. E, birazcık on ikinci evinize e, bir vurgu yapıyor arkadaşlar. Biraz bir içe dönüş olabilir. Hani ne zaman? İşte e, şey e, Mars burç değiştirip e, burcunuzdan çıkıp Yengeç burcuna girdiği zaman, Yengeç burcu e, da bir Mars e, sizi böyle birazcık daha içe döndürecek, daha böyle şöyle söyleyeyim, tekrardan benden bir ben çıkarmak şeklinde böyle içsel olarak kendi içinizde patlamak demeyeyim de daha çok ciddi ciddi bugüne kadar çok yüzeysel gördüğünüz birçok konuyla ilgili ciddi bir dönüşümde olacağınızı söyleyebilirim. Tabii ki bunun enerjileri Mayıs ayına da yansıyacaktır diyoruz. İkizler Burcu dostlarım için bakalım ne tür mesajlar vereceğiz. İlahi plandan rehberliğim ve kanalım vasıtasıyla İkizler Burcu dostlarım için Nisan iki bin yirmi bir için ne tür mesajlar verebiliriz diyorum. Siz de benimle birlikte niyet alın, başlayalım. Nisan iki bin yirmi bir İkizler Burcu dostlarım. Nisan iki bin yirmi bir İkizler Burcu için ne tür mesajlar verebiliriz? Al, tamam, yeter burası. Aldım. Şöyle yapalım. Nisan iki bin yirmi bir. Oo, bir sağlamlık var arkadaşlar. Demiştim, bir kararlar veriliyor. Nisan iki bin yirmi bir. Tabii. <laughs> Mars burcunuzda enerji tavan. <laughs> Harikasınız ama. Nisan iki bin yirmi bir İkizler Burcu dostlarıma ne tür mesajlar verebiliriz? Rumimizi de seçelim.
Nisan iki bin yirmi bir. Nisan iki bin yirmi bir. Nisan iki bin yirmi bir İkizler Burcu dostlarım. Bir tane daha alalım. Bunu almayacağım. Nisan iki bin yirmi bir. Peki. Önce şunları açmak istiyorum. Kartları görebiliyor musunuz? Herhalde görüyorsunuz dostlarım. Bakalım ne tür enerjiler var. Güzel. İkizler Burcu arkadaşlarım. Neler oluyor? Evet. Mayıs'a vurgu yaptı. Sanki e, şöyle söyleyeyim, bu ay, yani ilk etapta böyle tarotta gördüğümü söyleyeyim. Çok ciddi bir sağlamlıktan bahsediyor. Mayıs ayına da aksedecek bir teklif olabilir, bir gücü eline toplama olabilir. Ee, ve çok güzel bir aşk teklifi de gelebilir arkadaşlar diyeceğim yani. Burada gördüm. Kupa sekizlisi. Sevgililer, dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhumun kulaklarında çınlıyor. Neler oluyor ikizler arkadaşlarım? Hayatlarınızda bayağı enteresan şeyler var. Ama güzel, güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel. Bir kadersel döngü kapanıyor. Yeni bir kadersel döngü açılıyor arkadaşlar. Zaten bu ay Kuzey Ay düğümüne de e, etki eden, yani Nisan ayı içerisinde hemen başlarında, hatta ilk yarıda bir takım transitler var ve bu transitlerle anladığım kadarıyla kadersel olarak çok büyük bir değişim dönüşüm içerisine giriyorsunuz. Bugüne kadarki alışkanlıklarınızı unutun ay sonu diyebilirim. Yani unutacaksınız. Siz istemeseniz de olacak ama ben burada çok güzel enerjiler gördüm. Bir kere ilk kart olarak masumiyet geldi arkadaşlar. Teknik olarak okuyorum. Kombinasyonu anlatacağım. <coughs> Affedersiniz.
Güvenen bir doğa, orijinallik, kendiliğinden oluş, açık kalplilik, sadelik, beklenmeyen. Arkadaşlar bakın burada bir lotus çiçeği vardır ve bu düşüncededir. Yeni bir doğuştan bahseder. Bir bebek oturuyordur burada. Çok fresh bir enerjidir. Çok masum bir enerjidir. Bebek zaten başka ne olabilir? Ee, aynı zamanda lotus çiçeği de biliyorsunuz çok mistik, e, çok özel e, bir e, çiçektir. Ve bu düşüncede, bir kişinin düşüncelerinde yeni bir dönüşümden bahsediyor. Çok fresh, çok taze. Arkadaşlar huzur, uyum, denge arayışınız var. Bu ay herhalde Mars, e, Mars'ta bir ikizler sizi oldukça yordu, yoruyor. E, tahmin edebiliyorum. E, iletişiminiz şu anda had, had safhada, kuvvetli muhtemel ki e, zaten Güneş Koç da bunu size destekleyecektir, destekliyordur halihazırda. Şu, şu anda da dahi. E, ay sonuna kadar da bu enerjiler var zaten. Şimdi e, uyum, denge, mükemmellik, mutluluk hissi, uygun şartlar, genişleme. Bakın şu iki kartın bile yan yana gelmesi sizin için harika. Biri huzur, biri masumiyet arkadaşlar. Daha ayın ilk döneminden bahsediyorum. Harika. Ee, tam açılımın orta yerinde hem büyücünün gelmesi ki bu bütün gücü elinizde toplamak anlamına gelir. Hem de e, takip kartı geldi. Bu ne demek? Bu çevreye uyum sağlamak, işbirlikçi olmak, işbirliği, güvenilirlik, e, diğer insanlara karşı daha duyarlı tavırlar sergilemek. Hatta böyle olmanız için de bir uyarı mesajı da olabilir. E, bir yardım da e, alma. Aslında bu sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan bir yardımlaşma durumunu da e, anlatıyor bize arkadaşlar. Fakat ben enerjilerinizi daha akıcı, daha alıcı, böyle e, çok e, naif e, gördüm. E, anladığım kadarıyla e, Mars ay sonunda hani yengeçten çıktığı, pardon yengece geçtiği zaman, burcunuzdan çıktığı zaman o yorgunluğun akabininde bu on ikinci ev konuları da sizinle ilgili oldukça olumlu gördüm ben burada.
Arkadaşlar, sağlam bir teklif bekleyenleriniz varsa o teklif geliyor. Bu iş de olabilir, aşk da olabilir, bir terfi olabilir, her şey olabilir. Ama e, parasal konularınızda biraz e, sağlamcılıktan da burada bahsediyor bize dostlarım. Yani para konularında diyor biraz daha hani sağlamcı ol. Zaten Koç yeni ay enerjisi sizin için gerek ilişkilerde hani on birinci eviniz arkadaşlar, yeni ay on birinci evinizde ve on birinci ev konularına baktığımız zaman tamam dönüşüm dedik geçtik ama bu yeni bir motivasyondan bahsettik. Belki bir yeni işe girmek veya yeni bir kariyer planı yapmak, yeni hedef, yeni yol ve yön belirlemek ama bu sizin için bu yeni belirlediğiniz konu her ne ise arkadaşlar size çok çok iyi gelecek. Neden? Çünkü bugüne kadar ki e, döngünüzün biteceğini zaten söylemiştim. Artı e, biliyorsunuz ay sonunda bir akrep burcundaki bir enerjiden de bahsetmiştim. Özellikle Mayıs ayını daha fazla vurgu yapıyor. Anladığım kadarıyla ay sonundan itibaren gerek iş gerek aşk konularında bir sağlamlık. Herhalde bu akrep dolunayı sonrasını e, söylememiz daha uygun olur. E, çok daha güçlü bir süreç var arkadaşlar. Bir para teklifi olabilir, bir iş teklifi gelebilir, bir aşk teklifi gelebilir. Veya siz edebilirsiniz. Mümkün. Fakat parasal konularda özellikle e, Mayıs ayına enerjileri daha fazla vurgu verdi. Burada çünkü şurada toprak enerjisi çok daha güçlü arkadaşlar. E, Tılsım Kralı çıktı ve e, Mayıs ayında yatırımlarınızla alakalı belki belki iş konularınızla alakalı e, çok sağlam bir sürece giriş yapacağınızdan bahsetti burada. Yalnız sizi çok uysal gördüm. <laughs> Hiç ikizlere göre değildir. Ee, ama hani böyle cıvıl cıvıldır ikizler, konuşkandır, bıcır bıcırdır. Ama daha böyle nasıl söyleyeyim? Hani böyle su enerjisi sanki var. <laughs> Böyle bir e, hissiyat e, verdi kartların tamamı. Burada beş kart birden. E, bakalım başka ne söyleyebilirim size. Ay sonuna doğru böyle hani biraz daha böyle bir hevesli olacaksınız. E bu da çok normal. E, Bir, bir şeylere yeniden başlamak isteyeceksiniz arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla özellikle bu akrep dolunayı, hani zaten koç yeni ayı, ikili ilişkilerinizde bir takım karar, kararlar vereceksiniz. Bunlarla ilgili daha naif, daha duygusal, daha olumlu olacağınızdan bahsetti kartlar bana ve yeni bir kapı açılacak arkadaşlar. Kader çarkı, dinarları nasıl? Bunlar Rumi tabii arkadaşlar, normal klasik tarotun dışında. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol dedi dostlarım. Bu çok güzel bir enerji. Ve dinarları nasıl? Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur dedi. Yeni bir kapı açılıyor arkadaşlar. Bu işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Belki de yeni bir aşk geliyor veya yeni bir iş geliyor diyebilirim. Yalnız tam açılımın orta yerine asaların yedilisi geldi. Aşk, ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. Dostlarım, yeni bir aşk var ya da mevcut ilişkiniz bir üst level'a taşınabilir diyebiliriz burada. Yalnız ertelediğiniz bugüne kadar, bakın hani demiştim ya altıncı ev konularınız on birinci yani yeni ayda on birinci ev konularınız, dolunayda da altıncı ev konularınız var demiştim. İşte tam da bu noktada şunu söylemek istiyorum. Yarın deme nice yarınlar geçti diyor dinarların yedilisi. Dostlarım, bugüne kadar ertelediğiniz, ötelediğiniz, belki de cesaret edemediğiniz, hani hepimizde olabilir, bazı konularla ilgili gerçekten bu ay almış olduğunuz kararları, motivasyonunuzu hiç düşürmeden, hiçbir şekilde buna izin vermeden ve etraftan da eşten dosttan yardım da alarak, bunda hayır demeden e, eyleme geçerseniz sizin için harika olacak diyebilirim. Bakın bu Nisan'ı belki de unutamayacaksınız diyebilirim size. Çünkü çok e, güçlü enerjileriniz var arkadaşlar. Evet. Aşk, para, iş, kararlar, büyücü kartı. Kendi hayatınızın kendiniz simyacısı olacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir gücü elinize alıyorsunuz diyebilirim. Ve eğer beklediğiniz bir aşk teklifi varsa, bakın burada bunlar after tarot tabii. Burada e, kupadan artık işte şarabını, suyunu, sütünü, neyini içiyorsa içiyordur. E, bir beyaz atlı prens hani görünmüş arkadaşlar, ufukta var, onu söyleyeyim. Ve gelen kişi de çok sağlam gelecek. Eğer bakın Biten bir ilişkiniz var ise Ocak, Şubat'ta yeni bir aşk, çok güçlü bir aşk e, geliyor ve bu Mayıs ayına kadar yayılan enerjiler var. Onu da söyleyeyim, sadece Nisan'la sınırlamayın şu anki açılımı. Çünkü bunlar zamansız zamanıdır ama biz Nisan'a niyet ederek açtık tabii ki. Ama Mayıs ayına da aksedecek bir takım konularınız var dostlarım. Özellikle para ile ilgili sanki çok güçlü bir süreç sizi bekliyor. Bugünü yazın bir yere. Başka size nasıl bir mesaj verebilirim? Ay sonu gerçekten, yani bu dolunay e, ve yeni aylar inanın hayatınızda dönüm noktası olabilecek diyebilirim. Hani belki de bu yıla e, damgasını vuran bir takım enerjiler var arkadaşlar. Gerçekten kaderiniz değişecek. Gerçekten bir süreç tamamen bitecek sizler için ve yeni bir süreç başlayacak. Halihazırda devam eden bir ilişkiniz varsa bu ilişki bir e, üst level'a geçe, geçmek üzere harekete geçebilirsiniz diyor kartlar bize. Ay sonunda e, yengeç enerjisine geçtikten sonra, yani Mars yengece geçtikten sonra, e, burcunuzu terk ettikten sonra daha duygusal, e, daha böyle uysal, <laughs> daha böyle bir anaç olacaksınız. Çok ilginç ama hani sizin doğanıza çok uygun olmasa da çok sevecen bir yapınız olacak dedi kartlar bize. Yalnız bu ay gerçekten hani şu enerjinizi çok sevdim. Ee, çevreye karşı zaten sizler e, sosyal çevresi çok geniş, arkadaş yanlısı insanlarsınız. Ama diğer insanlara karşı yüzeysel değil, daha duyarlı olacağınızı söyledi kartlar bana. Başka sizler için hmm, arkadaşlar yani bekleyin. Hani şu üç kartın şöyle gelmesi artı burada da bir elli yedinci kart nazik kartıdır bu. Ee, nasıl söyleyeyim size? Aslında pasif bir direniş var. Bakın pasif bir direnişten bahsediyor. Ee, gizli ama derinden sizi etkileyecek bir takım enerjilerden bahsetti bana burada. Özellikle ayın ikinci yarısından sonra. Ayın ilk yarısında da korkunç güzel fresh enerjileriniz var. Gayet e, ben olumlu gördüğüm İkizler Burcu dostlarımı sanki ya işte ya aşkla, belki ikisinde de bir level e, atlama var arkadaşlar. Çok huzurlu bir süreciniz var ve inşallah öyle oldu diyelim.
Aldık, kabul ettik. Ee, dediğim gibi parasal konularla ilgili iş teklifi olabilir, bir aşk teklifi olabilir. Siz birisine bir şey teklif edebilirsiniz. Mayıs ayına yayılan enerjiler evet var. Ama e, burada da çok güçlü bir sağlamlık içeren bir teklif olacak bu. Bu belki de yeni bir işe girmek. Eğer işsiz olanlarınız varsa gelen bir haberle veya e, yapacağınız bir başvuruyla gerçekten parasal olarak sizi rahatlatacak bir sürece geçiş yapacağınızı söyleyebilirim burada. Ama kesinlikle ve kesinlikle şunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, bir döngü kapanıyor hayatınızda. Bir döngü kesin olarak kapanıyor. Yani bu özellikle bu yeni ay, hani Koç burcundaki yeni ay e, arkadaşlar, hani ikili ilişkilerinizde de vurgu yapıyor. E, sosyal ortamınıza da vurgu yapıyor. E, ve yeni hedef, yeni yön e, ve yeni yol demiştim size. Evet arkadaşlar, yeni bir yola çıkıyorsunuz biiznillah, Allah'ın izniyle. Vallahi arkadaşlar, yani ben kartlarınız şu anda açılımınız gayet e, fresh enerjilerle başlıyor ay başında. Ay sonuna doğru da bir döngü tamamen değişiyor. Belki de bugüne kadarki bir tutumunuz, e, inanç ölçünüz, dediğim gibi bir şey değişecek. Ama ay sonunu iyi izleyin derim. Özellikle Akrep Burcu'ndan beş gün önce beş gün sonraki süreçte, bu on günlük süreçte, sekiz on günlük süreçte arkadaşlar, yumuşak bir tutum içerisinde olacaksınız, bu kesin. Ama hani bazı konulara bakış açınız kesinlikle değişecek. Onu söyleyebilirim. Ama daha naif <laughs> enerjiler alacak yerine. Aa ben böyle değildim veya birisi size diyecek ki ya sen böyle değildin, bayağı değiştin. Ama bu kötü yönde bir değişim değil arkadaşlar. Olumlu ve güzel bir yönde değişim. Belki de bugüne kadar ciddiye almadığınız bazı şeyleri ciddiye alacaksınız. Daha sahiplenici, böyle çok daha fazla sahiplenici olacaksınız. Bilginiz olsun. Belki de bir anne desteği alacaksınız veya bir büyüğünüzden de destek alacaksınız bu konuyla ilgili. Ama e, kesinlikle ve kesinlikle şu kadarı söyleyebilirim. Aşkta bir dönüşüm var. İşte parada bir dönüşüm var arkadaşlar. Hani ciddi ciddi böyle dönüşüyorsunuz bu ay, o kadarı söyleyebilirim. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım ve e, çok masum bir enerjiyle Gayet huzurlu zamanlarınız da var. Onu da söyleyeyim. Belki ay sonunda bu Mars Yengeç'e geçtikten sonra bu on ikinci evinize e, denk gelecek. Hani belki biraz e, pardon e, Mars burcunuzdan çıktıktan sonra o dönemin bir yorgunluğu ve kalan huzuru da olabilir tabii ki ama ben burada daha çok Koç burcundaki bu yeni ayda sizin aktive, aktive olan enerjinizi hissettim ve size huzur veren bir takım durumlar olacağını kesinlikle söyleyebilirim. Yani açılımınız gayet güzel. Tabii ki belli süreçlerde belli tıkanmalarınız olsa da e, bunlar hepimize olan şeyler arkadaşlar. Eee Plüto sekizinci evinizde e, ay sonu e, tabii bir de retro dönemli döneminde olacak. E, belki sekizinci ev konuları biraz böyle işte Plüton'un etkisiyle e, gündeme gelebilir. Belki bir borç alacak, verecek konuları ama para geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Para, bir teklif, belki de yeni bir aşk ve belki de yeni bir iş kesinlikle geliyor. Ama yeni bir şeyler geliyor hayatınıza. Zaten bir döngüde kesin olarak kapanıyor ve yeni bir kapı biiznillah, Allah'ın izniyle açılacak dedi bize kartlar. Aldık, kabul ettik. İzleyen, dinleyen dostlarım kanalıma abone olurlarsa, çünkü abone olanların izleme sayısıyla olmayanların izleme sayısı arasında ciddi fark var. Olmayanlar aşağı yukarı yüzde yetmiş yetmiş beş arkadaşlar. Bu da çok ciddi bir oran. Videolarımı dinleyip izliyorsanız, abone olursanız bu beni motive eder, mutlu eder dostlarım. Ayrıca al-ver dengesi adına da tabii ki bu bana e, keyif verir dostlarım. Dediğim gibi motive eder. Aldık, kabul ettik. Nisan ve hatta Mayıs diyelim. Bakın Mayıs'ta da akseden enerjiler en yüksek hayrınıza olsun inşallah. Ee, inşallah hepiniz için hayırlı ve güzel e, zamanlar diliyorum. Görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.